Technopat'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Q P Orpheus sistemi toplayacağız. Geçen sistem toplamada bir yorum yaptınız ve sistem toplamalarda artık farklı bir bilgi istediğinizi belirttiniz. Özellikle de hangi kablo nereye takılacak, bununla ilgili bir rehber yapar mısınız dedik. Biz de bu bağlamda sizi dinliyoruz ve bu videoda sadece ve sadece hangi kablo nereye takılır bunu göstereceğiz. Sistemi monte ederken bilmeniz gereken bütün kabloları uzay montaj yaparak net bir biçimde anlatmaya çalışacağız. Sistemin montajına başlayalım ve kabloları nereye takacağımızı öğrenelim. İlk kablomuz C P U fan kablosu. C P U fan kablosunu anakartın üzerindeki C P U fan pinine takıyoruz. Bu kablo genelde dört pin oluyor. Bu dört pin sayesinde sistem hem fanın hızını kontrol edebiliyor hem de hangi hızla çalıştığını görebiliyor. Kablomuzu C P U fan yuvamıza takıyoruz. Tabii ki her zaman hava soğutma kullanmıyoruz. Bazen sıvı soğutma da kullanıyoruz. Sıvı soğutma kullandığımız sistemler daha üst seviye olduğundan dolayı o anakartlarda daha fazla bağlantı seçeneğimiz oluyor. Sıvı soğutmalarda pompayı A I O pump bağlantısını yapıyoruz. Sıvı soğutmanın fanlarını ise isterseniz sıvı soğutucunun kendi kontrolcüsü varsa ona bağlayabilirsiniz. İsterseniz de yine C P U fana bağlayabilirsiniz. M iki S S D'lerle birlikte kablolardan kurtulduk. Fakat bu S S D'lerde de bazı anakartlarda vida, bazılarını ise bu tür plastik aparatlar kullanıyoruz. Bu aparat doğrudan Asus anakartın kutusundan çıkıyor. Bunu anakarttaki yirmi iki seksen yuvasına takalım. Çünkü S S D'miz seksen milimetre uzunluğunda. Anakartın üstünde burada yirmi iki seksen yazdığını görüyorsunuz. Biz de bu bağlamda plastiğimizi buraya takıyoruz. Bastırmak gerekiyor. Sonrasında M iki S S D'mizi yuvasına takıyoruz. İyicene oturduğundan emin oluyoruz. Aşağıya bastırıyorum ve pipkayı sonuna kadar indiriyorum. Normal şartlarda şu anda anakartı artık kasaya indiriyorduk. Fakat hangi kabloyu nereye takacağımızı net bir şekilde göstermek için bugün uzay montaj yapacağız. Yani sistemi kasanın içerisinde değil, bu şekilde açıkta toplayacağız. Bu bağlamda güç kaynağını kutusundan çıkartmaya başlayalım.
İlk kablomuz A T X yirmi dört pin güç kablosu. Bu standart Intel tarafından belirlendi. İlk başta bu kablo yirmi pinliydi. Fakat sonradan yetersiz kaldığından dolayı bu kabloya dört pin daha eklendi ve bugünkü devasa yirmi dört pin haline geldi. Intel şu anda yeni A T X on iki V O standardını piyasaya sürmeye çalışıyor ve bu yeni standart sayesinde bu geniş yirmi dört pin kablodan kurtulacağız. Fakat uzun bir süre daha hayatımızda olmaya devam edecek. Bu kabloyu takarken iki mandalın birbirine denk geldiğinden emin olmamızda fayda var. Bu şekilde daha sonra yuvaya oturtuyoruz ve bastırıyoruz. Çıt sesi geldiğinde mekanizma kilitleniyor ve artık kablomuzun çıkması söz konusu değil. İkinci kablomuz işlemci ek güç kablosu. Bu kablo da bilgisayarlar ilk çıktığında ortada yoktu. Fakat işlemcilerin artan güç gereksinimlerinden dolayı böyle bir kabloya ihtiyaç duyuldu. A T X on iki V O standardı ile birlikte bu kabloya da ihtiyaç duymayacağız. Bu sistemde sadece bir adet sekiz pin C P U güç girişi mevcut. Yine mandalı oturtup kabloyu takıyoruz. Eğer iki tane varsa ikisini de takmanızı öneririm. Sıra geldi kasanın içerisindeki kablolara. Bunların da hepsinin takılacak bir yeri var. Teker teker takmaya başlayalım. Şimdi bazı kasalarda dört bağlantı oluyor. Bazı kasalarda bu kasada olduğu gibi üç bağlantı oluyor. Power switch yani güç anahtarının bağlantısı. Ortadaki reset switch yani sisteme reset atmamızı sağlayan düğmenin bağlantısı. Power L E D yani sistemin çalışıp çalışmadığını gösteren L E D'in bağlantısı. Şimdi dikkat ederseniz düğme bağlantıları üzerinde artı ve eksi yok. Fakat L E D bağlantısı üzerinde artı ve eksi var. Bu bağlamda düğme bağlantılarını takmak biraz daha kolay olacakken L E D'i takarken artı ve eksiye dikkat edeceğiz. Bu da anakart kitapçığında yazıyor. Şimdi öncelikle kasanın üstündeki düğme ve L E D'leri bağlayacağımız yerin ismi front panel olarak geçiyor. Burada görmüş olduğunuz üzere F panel yazıyor. Şimdi kafanızı karıştırmasın. Bir de speaker yazıyor. Speaker'ın altında F panel yazıyor. Speaker bu. Onun altında da F panel. Anakartların üzerinde yazılar altta üstte olduğu zaman aynı şekilde pin yuvaları da altta üstte oluyor. F panel altta olan yani front panel, F panel bu. Kullanma kılavuzunda da bu system panel olarak geçiyor. Baktığımızda burada bir tane pinin boş olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde kılavuzda da o pinin boş olduğunu görürsek, bu oryantasyonu yaparsak hangi kabloyu nereye takacağımızı net bir şekilde öğrenebiliriz. Fakat her zaman kullanma kılavuzuna bakmak zorunda bile değiliz. Çünkü front panel bağlantısının altında ufak harflerle zaten bu yazıyor. Mesela biz bugün Power L E D'i bağlayacağız. H D D L E D aşağıda, Power L E D yukarıda. Yani şu iki pin Power L E D için kullanılacak. Peki artı nasıl, eksi nasıl olacak? O da aslında anakartın üstünde yazıyor. Artı bu tarafta, eksi bu tarafta olacak Power L E D için. Power L E D yani güç L E D bağlantılarının üzerinde de eksi sağda, artı solda yer alıyor. Bu bağlamda pinleri de bu şekilde takıyoruz. Şimdi onun hemen sağında güç düğmesinin bağlantısı yer alıyor. Bu Power Button yani güç butonu olarak geçiyor. Kullanma kılavuzunda da P W R B T N yani Power Button yazıyor. Aynı zamanda anakartın üstünde de P W R B T N yazdığını görüyoruz. Garip bir şekilde kasayı da anakartı da Asus üretmesine rağmen kasanın bağlantısında Power Switch yazıyor. Sorun değil, bunu anlıyoruz ve bunu Power Button kısmına bağlıyoruz. Sıra geldi son kablomuza, Reset Switch. En sağdaki pine herhangi bir şey bağlamıyoruz. Reset Switch onun solundakiler. Bu bağlamda onu da buraya takıyoruz. Ve son bir bağlantı kaldı bu kasada olmayan H D D L E D bağlantısı, sabit disk ya da S S D aktivite ışığı. Eğer onu da bağlasaydık artıyı sola, eksiği sağa bağlayacaktık. Sıra geldi ön ses bağlantısına. Kasanın üstündeki ses portlarının çalışması için bu kablonun bağlanması şart. Eskiden bu kablonun iki türü vardı. A C doksan yedi ve H D Audio. A C doksan yedi artık tedavülden kalktı. Bu bağlamda tek kablomuz var, H D Audio ve işimiz artık daha kolay. Çünkü pin yuvalarından bir tanesi boş ve bu bağlamda kabloyu yanlış takmamız mümkün değil. Peki kabloyu nereye takıyoruz? A A F P pinlerine takıyoruz. Bu Asus anakartlarda A A F P diye geçiyor. Başka anakartlarda F Audio yani Front Audio olarak da geçebiliyor, bilginiz olsun. Kablomuzun oryantasyonunu yapıyoruz. Yani boş pin boş pine denk gelecek şekilde ve takıyoruz. P C endüstrisinde işleri en çok berbat eden kurumlardan bir tanesi son zamanlarda U S B konsorsiyumu oldu. U S B üç sıfır ön kablosu bence bugüne kadarki en berbat kablolardan bir tanesi. Bu kabloyu taktığımızda kasanın önündeki U S B üç sıfır portları çalışır hale gelecek. Fakat bu kabloyu takarken dikkatli olmanızda fayda var. Zira pinleri yamultabilirsiniz. Bu kabloyu da anakartta yanlış bir yere takmanız mümkün değil. U S B üç pinlerine takıyoruz.
Daha sonra U S B konsorsiyumu da yaptığı hatanın farkına vardı ve U S B üç nokta bir Gen iki portunu değiştirdi. Artık o kablo daha kolay bir biçimde takılabiliyor. Şimdi kasamızın önünde üç tane kasa fanı var ve bunları da anakarta bağlamamız gerekiyor. Bunun için de anakartlarda Ç H fan yazan pinler yer alıyor. Ç H İngilizce kasa anlamına gelen şasi kelimesinin kısaltması, yani kasa fan bağlantısında yine anakartın üstündeki kasa fan pinlerini yapıyoruz. Buradaki pinin dört pin olması bir sorun teşkil etmiyor. Biz üç pinli kablomuzda takabiliriz. Kasamızda bir R G B kontrolcü mevcut ve bu R G B kontrolcünün çalışması için doğal olarak enerji gerekiyor. Enerji gereksiniminde bir SATA kablosu ile alıyor. Bu bir SATA güç kablosu ve güç kaynağından çıkıyor. Bunu R G B kontrolcünün SATA güç portuna bağlıyorum. Geldik bence yine en önemli kablolardan bir tanesine. Ekran kartı P C Express ek güç kablosu. Bu kablo genelde altı artı iki pin yapısında oluyor. Bu şekilde yaptığımızda sekiz pin olduğunu görebilirsiniz. Kabloyu ekran kartımıza taktığımızda karta ek güç sağlamış oluyoruz. Şimdi bazı ekran kartlarında birden çok güç bağlantısı olabiliyor. Eğer güç kaynağınızda varsa o ekran kartına bunun yanındakini bağlamak yerine, yani ikincisini bağlamak yerine güç kaynağından gelen ayrı bir kablo bağlamanız daha iyi olabilir. Bir başka nokta da eski güç kaynaklarında bu altı pin ya da altı artı iki pin bağlantı olmayabiliyor ve Molex dönüştürücü kullanmak zorunda kalabiliyorsunuz. Fakat bazı arkadaşlar Molex dönüştürücü kullandıkları zaman ekranda görüntü gitmesi ya da mavi ekran sorunlarıyla karşılaşabiliyorlar. Bu bağlamda mümkün olduğu kadar Molex'ten P C I Express'e dönüştürücü kablo kullanmayın. Doğrudan altı bin veya sekiz bin P C I Express güç bağlantısı olan güç kaynağı tercih edin, elimde tuttuğum gibi. Burada da bir mandal mekanizması söz konusu. Yerine iyice oturduğundan ve kilitlendiğinden emin oluyorum. Şimdi arkadaşlar kablonun yanında zaten P C I E yazıyor. Yani bunun P C I Express ekran kartı güç kablosu olduğunu anlıyoruz. Fakat bazı arkadaşlar işlemci için gerekli olan sekiz pin kablosunu buraya takmaya çalışıyor. Bu kablo buraya takılamaz. Bu bağlamda zorlamamakta fayda var. Yine de örnekle gösterelim size.
Ekran kartı kablomuzu çıkardık. İşlemci için gereken güç kablosu buraya oturmuyor. Oturmuyorsa zorlamayın. Yanlış kabloyu takıyor olabilirsiniz. Zaten C P U kablosu dikkat ederseniz dört artı dört pindir ve ayrılabilir. İşte bu şekilde. Fakat ekran kartı kablosu altı artı iki pin, unutmayalım. Şimdi bazı kasalarda çok fazla fan olunca ve anakartınızın üzerinde de yeteri kadar fan bağlantı yuvası olmayınca bu tür çoklayıcılar kullanmanız gerekebiliyor. Bizim sistemimizde de önde üç fan, arkada da bir fan var. Fakat anakartın üzerinde tek bir tane fan yuvası var. Modart P C'nin sevgili Levon Turaç'ın bize sağladığı bu çoklayıcıyı kullanacağız. Yine kasa fan pinlerine bunu bağlıyoruz. Çoklayıcının diğer ucuna da arka kasa fanımızı bağlıyoruz. Öndeki üç fana hali hazırda bir çoklayıcı bağlı. Onu da tek pinle buraya bağlıyoruz. Tabii şunu da belirtelim. Sizin satın alacağınız sistemdeki çoklayıcı bununla aynı olmayabilir. Fakat bütün fanlar sorunsuz çalışacak. Her şey tamam. Sıra geldi son kabloya. Güç kablosunu takacağız. Fakat güç kablosunu takmadan önce şalteri indirmemizde fayda var. Doğrudan elektriği P S O'ya vermek istemiyoruz. Şalteri indirip kablomuzu takıyoruz. Sonrasında güç kaynağımızı açabiliriz. Tabii ki kablonun diğer ucunun prize takılı olduğundan da emin olmakta fayda var. Evet, montajı tamamladık. Eğer kabloları yerine doğru bir biçimde taktıysak sistemin sorunsuz bir şekilde açılması lazım. Güç tuşuna basalım. Fanlarımız dönmeye başladı. İlk açılışlarda her zaman biliyorsunuz ekrana görüntü gelmesi biraz zaman alabiliyor. Zira sistemin yeni işlemci ve yeni RAM'i tanıması gerekiyor. Aynı zamanda S S D gibi diğer bütün bileşenler de tanınıyor. Fan sesleri azaldığında sistemin sorunsuz bir şekilde boot ettiğini anlayabiliyorum. Bu bağlamda klavyeden F bir tuşuna basacağım. Ve BIOS karşımızda. Bu aşamadan sonra BIOS'tan X M P'yi devreye açacağız. Windows on bir kuracağız ve oyun testlerini gerçekleştireceğiz sistemin. Videoyu kapatmadan önce çoğu anakartta kablosuz ağ desteği olmadığını belirtelim. Bu bağlamda Q P ürünle birlikte Asus'un U S B N on kablosuz ağ adaptörünü veriyor. Sistemle birlikte bir de indirimli olarak Asus'un Gladius üç Wireless modeli satılacak. Gladius üç Wireless'ın en büyük avantajlarından bir tanesi farenin anahtarlarının değiştirilebilmesi. Eğer mevcut anahtarların ömrü dolarsa ya da mevcut anahtarların hissiyatından memnun değilseniz onları dilediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Yine farenin ışıklandırmasını, firmware güncellemesini ve diğer bütün özelliklerini Armoury Crate üzerinden kontrol edebileceğinizi belirtelim.
Farenin biraz da teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum açıkçası. yetmiş dokuz gram ağırlığında ve on dokuz bin D P I optik bir algılayıcısı mevcut. Buna ek olarak kendi içerisinde R O G mikro switchler yer alıyor. Siz bunları dediğimiz gibi Omron veya başka switchlerle değiştirebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi bu sistemi satın alanlar farenin kablosuz modelini indirimle satın alabilecek. Evet, bugün sizlerle birlikte Q P Orpheus'u topladık ve sistem toplarken hangi kabloyu nereye takmanız gerektiğine ayrıntısıyla baktık. Eğer sorularınız varsa video altında ve Technopat Sosyal'de sorabilirsiniz. Bir başka sistem toplama rehberinde görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.